Motivasyon düşük böyle. Yani yapsam mı, yapmasam mı? Mıy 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 mıy.
Ben salona bir saat yirmi dakika falan veriyorum.
Oh, Adana köprü başı, Adana köprü başı, otur saraya karşı, otur saraya karşı.
Başı, Adana köprü başı.
Gel beraber gezelim, gel beraber gezelim.
Beraber gezelim, gel beraber gezelim.
Dosta düşmana karşı, dosta düşmana karşı.
Düşmana karşı.
Vur çapayı çapayı, vur çapayı çapayı, vur kazmayı kazmayı, vur kazmayı kazmayı.
Vur kafayı çapayı, vur kazmayı çapayı, vur kazmayı kazmayı.
Yar başına bağlamış, yar başına bağlamış.
Başına bağlamış.
Oyalı da ipek yazmayı, oyalı da ipek yazmayı. Tararan tan tan tararan tan, tararan tan tan tararan tan.
Hey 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 hey.
Ama Adanalı, paşam Adanalı, evde duramıyorum sana da danalı. Sebebim sen oldun güzel delikanlı. Adana'nın çayırına, ama çıkardım bayırına. Ama çıkardım bayırına. Anan baban hayırına. Ama Adanalı, paşam Adanalı. Belki bir gün Adana'ya da gideriz.
Nereye gidersin?
Adana'ya.
Yeni sezonda gideriz belki Kadir.
Yeni sezonda il il gezsek. Her hafta bir yerde.
En çok nereye gitmek istersin peki?
En çok Mardin. Bir Mardin'e gidelim. Tatlı yiyelim. Hatay'a geçelim künefeyi. Siz beni var ya dağıtacağım.
Sen kendini yemek programında zannettin galiba Kadir.
Temizlik bitti, kestik gibi haydi künefeciye. Ben artık doğuyu gezerken obez olurum herhalde.
Mardin'in taş evlerine de bayılırsın sen artık.
Oo, konakları da gezeriz. Bak bak tavana bak bak.
Zaten sen bu işi yapmasan burada ne işin var?
Bak Kadir, yirmi yıldır temizlik yapan Songül Hanım ne dedi sana?
Yok yapar, ben onu sevdiğim için ona takılıyorum.
Ne dedi o? Ya bu işi yapmasan burada ne işin mi var dedi.
Evet, takdir etti işte seni.
Evet, biz senden şu anda iş öğreniyoruz.
Estağfurullah canım. Benim yaşım kadar senin iş yapmışlığın var.
O yaşa bakmıyor biliyorsun, akıl işi bu, bu işler.
Ben e, Songül ablanın e, süresine çok dikkat etmesini istiyorum. E, yani planını çok iyi yapmalı. Çünkü her yer temizlik istiyor. Eğer plansız giderse, e, dün de Nilgün ablaya söylediğim gibi yarım yamalak bir iş çıkar bu evden.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Hoş bulduk.
Bulduk. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
İyi gidiyor.
Sanki yanlış yerden başladın Songül abla.
Yanlış yerden. Bana göre doğru burası.
Vallahi bilmiyorum. Mutfağın çok
Camların temiz olmamış ama. Hiç temizledin mi?
Evet, hep öyle diyorlar ama Şey içinden mi bilmiyorum.
İçten mi?
Bakacağım. Ay.
Bir saniye, yanlış yerden başlamış derken kız sorsana bir neden yanlış yermiş?
Kız niye yanlış yerden?
Şey, e, mutfağın çok zor. Yani seni zorlayacağında.
Tamam olabilir. Ben şurayı zaten burada benim az kaldı. Bir yer kaldı, bir tek petek kaldı. Çıkacağım.
Duvarları sildin mi?
Hadi bakalım.
Duvarları sildim evet. Anca bu kadar çıkabildi. Bütün hepsini sildim.
Anladım. Ben ilk geldiğimde e,
Siz duvarlardaki farkı görmediniz mi?
e, pek bir fark yok şu anda. Hala leke leke oralar duruyor.
Ama öyle o kadar ol çünkü bayağı bir kirliydi yani. En azından bir kirini götürdüm ya.
Ama çıkmamış.
Ya hepsi tertemiz olamaz da böyle bariz bağıran lekeler var.
Ya doğrudur, ben şey diyeyim ama çıkarabileceğim ancak bir de bende boy sorunu var.
Hı hı.
Yetişemedim. Mopla anca bu kadar yapabildim.
Merdiven var. Merdiven var.
Merdivenden de yetişemiyorum. Hani böyle
Merdivenle yetişemiyor zaten orada
he, merdivenden buraya kadar gelim elim o köşeye gitmiyor.
O kadar.
Yoksa şöyle şu şekil alırdım.
Şey yapsaydın, sopaya bez takıp şöyle kuvvetle.
Olmuyor. Onu mesela onu öyle yapman için merdivene çıkıp elinle alman lazım o lekeler çıkarmak için.
Songül abla yaşından dolayı biraz daha yavaş hareket ediyor. Ee, bu yüzden süresini yetiremeyecek diye düşünüyorum. Salondan başlaman yanlış bence de.
Songül Hanım'ın yanlış yerden başlamış olması puanını etkileyecek mi sence Kadir?
Sizin dediğiniz şey puan etkilemesi için mesela e, Deniz'in evinde etkiler. Neden? Çünkü mutfakla salon iç içeydi.
Heh.
Giriş çıkış kirletebilirdi, o amenna. Ama burada salon burada, mutfak orada.
Uzak orada.
Nereden isterse oradan başlar. Mutfaktan başlasaydı mutfak çok pis olduğu için bütün enerjisini mutfağa verecekti ve salona geldiğinde lek düşmüş bir şekilde olacak.
Ya süre konusunda ben diyorum. Hani süreyi fazla süreyi orada harcayacak. Çünkü fazla lekeliydi. Çok yağlıydı.
Ama salona da salona da bir aynı süre ayrılacak salona da.
Ya salonla mutfağın arasında dağlar kadar fark var bence.
Ama bak şimdi bu, hem bu duvarların lekelerinin tümden çıkmasını istiyorsunuz. Mutfaktan çıkıp da...
Ben ben duvardan beklentiye girmemiştim açıkçası.
Peki mutfaktan çıkıp da orada bütün süreyi yiyecek çünkü mutfak detaylı iş istiyor. Her yer berbat. Oradan çıkıp da bu duvardaki tüm lekeleri nasıl çıkartmasını bekleyecektiniz?
Ama şöyle hani komple genel anlamda eve bakınca e, dediğim gibi mutfak daha kötü. Yani ona nazaran ben eleştiriyorum.
Peki Songül abla da hazır salon kolayken hemen hızlıca bir enerjim bitmeden bir elden çıkarayım, aklımı sırf mutfağa vereyim demiş olabilir mi?
He, şurayı alayım.
Öyle düşünebilir.
Evet.
Evet, çok mantıklı davranmış olabilir kendi çapında ama bütün enerjisini buraya harcayacak, mutfağa gücü kalmayacak. Onu demek istiyorum.
Kızım benim enerjim var hala bitmedi. Ben o yağlar görünce silesim
Ben
Ama enerjinin biteceğini niye
geliyor.
zamandan
düşündün o zaman?
Ne?
Mutfaktan başlasaydın.
zamandan kaynaklı yorulup da oraya
Onu diyorum.
Benim için burada zaman önemli.
yetişemeyeceğini düşünüyorum.
Bir şey diyeceğim, nereden başlayacağını Songül abla karar
Tabii
Ya tabii ki
verir.
ki.
kendi karar ver. Sadece biz gözlemlediğimiz kadarıyla.
O karar vermiş. Ama anne buradan başladı diye hayır sen yanlış başladın ben puan...
Yok yok, puan kırma öyle bir şey değil.
Yok, o puan kırma değil.
Biz sadece
Kesinlikle.
Sizin bakış açınıza göre yanlış başladı.
Heh, evet, kesinlikle.
ben şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Yani bakış açıma göre benim e, mutfaktan başlasaydı eğer duvar o kadar şey yapmazdık, bir şey istemezdik.
Hilal senin gününde hiç salondan başla diyen olmuş muydu?
Yok, kimse bir şey demedi. Bana doğru yerden başladığımı söyledi herkes zaten.
Peki.
Doğru yerdeydi çünkü.
Doğru yerdeydim.
Peki Songül abla neden salondan başladın? Kısaca söyle arkadaşlar uğurlayalım.
Az önce sen zaten benim adıma söyledin. Burası biraz daha hafif olduğu için dedim hani buradan bir çıkayım da kendi bütün zamanımı, ağırlığımı oraya vereyim diye. Aynısında katılıyorum.
Öyle olmadığını da gördün ama değil mi? Yani duvarların, duvarların zor.
Değil mi?
E zor tabii ya bu zaten hiç.
Lekeli koltuklar, petek,
Yani bayağı enerji
Şimdi çelişkili
camlar.
harcadın.
konuştunuz.
Hayır hayır, çelişkili değiliz.
Bu çelişkili oldu şimdi.
Hayır hayır.
Hem salon zor diyorsunuz, bak duvarlar lekeli
Ya evet.
Ben salonu zor demiyorum.
diyorsunuz.
Ona o konuda katılmıyorum çünkü
Şimdi,
Ben de mi ben kolay zor?
duvar beklentim yoktu.
kızlar şimdi ağzından dedin ya.
Duvar
Şimdi
Evet sen
beklentim
bak,
şimdi söyledin.
yoktu.
çelişkiye düştü dedik.
Cansu Hanım değil, Hilal Hanım dedi Kadir.
Ben demedim. Yani duvar beklentim yoktu gerçekten.
Hayır ben de Hilal'e diyorum.
Bırakın Allah aşkına Cansu Hanım, daha önce duvarları yeterince silmemişsiniz. Lekeler kalmış demediniz mi?
He?
Bak ben bunu röportajda da söyledim.
Bırakın röportajı şimdi. Bir öyle diyorsunuz, bir böyle.
E geldiniz geleni diyorsunuz ki salondan niye başladın?
Hayır bak şu, şöyle diyorum.
Benim için önemli olan petekler ve camlardı.
Oo tamam tamam he he he. Siz haklısınız, siz
Ya ben
Ama
esassız biz
anladım tamam
kırdım.
yalanız.
tamam. Ha.
Günlük
Ben
Sizden Allah korusun.
lekeler.
Ha geldi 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 geldi.
gerçekten.
Hadi çıkın şuradan.
Tamam çıkıyorum.
Hele al bakayım bunu da şimdi var yapabilecek.
Kolay gelsin tekrardan.
Hadi hoşça kalın.
Siz esas da biz yalan he.
Ben aslında Songül abladan duvarları silmesini beklemedim. Çünkü bayağı uğraşacağı, yani koltuklarla uğraşması gerekiyordu. Petek çok zorluydu. E, ama girdiğimde sildiğini söyleyince o zaman lekeleri değerlendireyim dedim. Bariz lekeler vardı. E, ona göre yorum yaptım.